İkinci sorumuza baktığımızda diyor ki bir atmosfer basınçta kaynama noktaları verilen X, Y ve Z sulu çözeltilerinden X maddesi şeker olduğuna göre Y ve Z maddeleri aşağıdakilerden hangisi olabilir denilmiş. Yani burada şunu söyleyebiliriz. Bakın X maddemiz şekermiş. Yani siz şekeri alıp suya atarsanız moleküler çözünen bir maddedir. Yani şu şekilde suda çözünecektir. Şimdi bu maddemiz bakın sıfır nokta iki molar atıyorsunuz. Burası da sıfır nokta iki molar çıkıyor. Peki kaynama noktam ne kadar yükselmiş? A derece yükselmiş. Yani A derece yükselmesi için sudaki tanecik molaritesi sıfır nokta iki olması lazım. Şimdi Y'ye baktığımızda Y için şunu söyleyebiliriz. Bakın Y'yi alıyoruz. Suya atıyoruz. Suda çözünüyor. Şimdi Y'nin molaritesi de sıfır nokta iki. Altına yazalım. Burası sıfır nokta iki molar. Şurada belirtilmiş. Peki kaynama noktamı ne kadar yükseltiyor? iki A. Bakın A'ya sıfır nokta iki ise iki A'ya buranın sıfır nokta dört molar olması gerekir. O zaman sıfır nokta iki atıyorsunuz. sıfır nokta dört şeklinde e, oluşması için buradaki tanecik sayımızın kaç olması lazım? iki olması lazım. Yani şıklara o şekilde bakacağız. Gümüş klorür bire bir. O zaman tanecik sayısı iki olabilir. bir magnezyum bir de karbonat iki. Bu da olabilir. Bakın burada bir magnezyum iki brom. Tanecik sayım üç olduğu için C şıkkı olmaz. iki sodyum bir de sülfat yine tanecik sayısı üç olduğu için olmaz. E, etil alkol e, zaten kaynama noktasını yükselten bir madde değildir. Alkol su karışımı da alkol yine yetmiş sekizde kaynar. E, su yüzde kaynar. Yani burası zaten olmaz bu şekilde. Bunu da eledik. Yani A ya da B olacak. Şimdi gelelim Z maddemizi incelemeye. Bakın Z'yi alıyoruz. Suya atıyoruz. Su da çözünüyor. Kaynama noktasını ne kadar yükseltmiş? üç A. Tabi maddemizin molaritesi sıfır nokta iki, onu da buraya yazalım. Şimdi A derece olması için sıfır nokta iki ise üç A derece olması için yani şura şuranın üç katıysa molaritede üç kat olacak. Burası sıfır nokta altı molar olur. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Maddeyi sıfır nokta iki atıyoruz. E, su da sıfır nokta altı oluyor. Yani üç katı, o zaman tanecik sayısının üç olması lazım. Bakın sodyum bir, klor bir. Burada tanecik sayım iki. O zaman A şıkkı da elendi. E, bire iki. O zaman buradaki tanecik sayım üç. O zaman bu durumda cevap B şıkkı çıktı arkadaşlar.
Üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki aynı sıcakta aynı miktar suda birer mol verilen maddeler katıların tamamı çözülerek sulu çözeltiler hazırlanıyor. Bu çözeltilerin donma noktaları arasındaki ilişki bu şekilde olduğuna göre A, B ve C sayıları hangisi gibi olabilir denilmiş. Şimdi burada biz bu maddelerimizi suda öncelikle bir iyonlaştıralım. Yani buradan bir tane X artı A tane hidroksit açığa çıkacaktır. Şu maddemizi suya attığımızda şu şekilde iyonlaşacaktır. Z ve hidroksitin oluşturduğu bu maddemizi suya attığımızda bir tane Z ve C tane hidroksit iyonu açığa çıkacaktır. Şimdi şunu söyleyeyim. Bakın suların miktarı eşit, molleri eşit. Yani molarite eşittir M bölü V. Hem şuralar hem şuralar eşit. O zaman bunların molariteleri eşit. Mesela şöyle diyebilirsiniz. Bakın burası bir molar olsun, burası bir molar olsun, burası bir molar olsun. O zaman burası bir molarsa şurası da bir molar. Şurası ise başında A olduğu için A molar. Burası bir ise başında bir olduğu için bir molar. Şurada B olduğu için burası da B molar. Şurası bir molar olursa burası bir molar. Burası ise C molar oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, donma noktası toplam tanecik sayısının derişimiyle ters orantılıdır. Yani şu maddemizin bakın donma noktası en düşükse buradaki toplam tanecik derişimi en fazla olacak. Yani buradaki A'nın değeri e, zaten birler eşit. Onu da söyleyeyim. O zaman burada A'nın değeri büyük olacak B ve C'den. Daha sonra bakın donma noktası daha e, yani buna geçtik. Buraya geldik. E, Z'den daha düşük şurası. O zaman burada yine B'nin sayısı fazla olacak ki buradaki tanecik derişimi artacak. Donma noktası e, düşük olacak. O zaman B de büyüktür C şeklinde olacak. Yani şıklara bu şekilde bakacağız. O zaman A şıkkı olmaz. B şıkkı olmaz. Bakın üç, bir, iki olmuş. üç, iki, bir bu şekilde olabilir. bir, üç, iki olmuş. Yine olmaz. iki, üç, bir olmaz. Yani A büyüktür, B büyüktür. C şıkkını sağlayan cevap C şıkkında var. Yani cevap C şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki aynı dış basınçta kaplarda bulunan çözeltilerden potasyum bromürün donma noktası saf suyunkinden eksi A derece kadar düşüktür. Bu verilere göre sodyum nitrat ve alüminyum klorürün sulu çözeltilerin aynı dış basınçta donmaya başlama sıcaklıkları saf suyunkinden kaç santigrat derece düşüktür diye verilmiş. Şimdi öncelikle potasyum bromürü biz suda iyonlaştırırsak bir potasyum ve bir brom şeklinde iyonlaşacaktır. Bakın burası bir molar. O zaman yazıyorum. bir molar. Başındaki katsayılar eşit olduğu için o zaman potasyum da bir molardır. Brom da bir molardır. Bizim ilgilendiren şu sudaki kısımdır. Bakın burası iki molar olduğunda e, donma noktası ne kadar düşmüş? Eksi A'ya düşmüş. Gelelim sodyum nitrata. Sodyum nitrat. Şimdi siz sodyum nitratı suya atarsanız bir sodyum ve bir nitrat şeklinde açığa çıkar. Yine başındaki katsayılar eşit. Bakın bir, bir, bir. Yani burası bir molar ise burası bir molar, burası da bir molar. Yine buranın toplamı kaç yaptı? iki molar yaptı. iki molar olduğunda ne oluyordu? A kadar düşürdü. Yani burası da eksi A. Geldik üçüncüsüne. Alüminyum klorürü. Siz suda iyonlaştırırsanız burada bir alüminyum ve üç tane klor açığa çıkacaktır. bire üç oranı var. Şimdi bu maddemizin molaritesi bir molar. Getirip yazdık. bir molar. Bakın başında bir var. Başında bir var. O zaman burası da bir molar. Burada ise üç var. O zaman burası üç molar. Şimdi buranın toplamı dört molar oldu. Bakın iki molara A ise dört molara ne olur? iki A olur. Çünkü şura şuranın iki katıysa burada buranın iki katı olacaktır. O zaman bu durumda eksi A'ya eksi iki A, yani cevap A şıkkı olur arkadaşlar. Beşinci sorumuza baktığımızda diyor ki bir çözeltinin sabit sıcaklıkta buhar basıncı o çözeltiyi oluşturan sıvıların kısmi buhar basınçları toplamına eşittir. Kısmi buhar basıncı ise saf sıvının buhar basıncının mol kesiriyle çarpımıdır. A ve B sıvıları ile çözelti hazırlandığında çözeltinin buhar basıncı şu şekilde hesaplanabilir. Bakın çözeltinin basıncı eşittir. Saf haldeki A'nın buhar basıncı çarpı A'nın mol kesiri. Mol kesiri neydi? A'nın molü bölü toplam mol artı B sıvısının saf haldeki buhar basıncı çarpı B'nin mol kesiri. B'nin molü bölü toplam mol formülle hesaplanır. Eğer A sıvı B moleküler katıysa çözeltinin buhar basıncı şu şekilde hesaplanabilir. Saf haldeki sıvının, yani burada A sıvısının buhar basıncı çarpı A'nın mol kesiri. Aslında bu formülle bu formül birbirine benziyor. Yani B katıysa katıların buhar basıncı olmaz. Sonuçta sıvıların buhar basıncı olur. Formüldeki şu kısmı sildiğimizde sadece şu kısım kalacaktır şeklinde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Diyor ki buna göre aynı sırada doksan gram suyun içerisinde otuz altı gram glikoz katısı çözülmesiyle oluşan çözeltinin buhar basıncı kaç milimetre civadır diye sorulmuş.
Şimdi öncelikle bakın şurada mol kullanacağımız için şu gramları bir mole çevirelim. Su için önce yazıyorum. Mol eşittir kütle doksan bölü mol kütlesi on sekiz, doksan bölü on sekizden beş mol çıktı. Glikozun molünü bulalım. Mol eşittir kütle otuz altı bölü mol kütlesi yüz seksen. O zaman bir bölü beşten sıfır nokta iki mol çıktı arkadaşlar. Şimdi şu formülle yerine yazıyorum. Çözeltinin buhar basıncı eşittir saf haldeki suyun buhar basıncı yirmi nokta sekiz çarpı suyun molü beş bölü toplam mol beş nokta iki. E şura şuranın dört katıdır sadeleştiğimizde dört katı dört kere beş. O zaman sonuç yirmi çıkar. Yani cevap B şıkkı olur arkadaşlar. Altıncı sorumuza baktığımızda diyor ki saf suyun otuz derece sıcaklıkta buhar basıncı altmış sekiz milimetre civa olarak hesaplanıyor. Aynı sıcaklıkta elli dört gram suda sekiz gram sodyum hidroksit katısının çözülmesiyle oluşan çözeltinin buhar basıncı buhar basıncı milimetre civa cinsinden aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Şimdi çözeltilerin buhar basıncını hesaplarken P çözelti eşittir. Yani burada çözücümüz su olduğu için suyun saf haldeki buhar basıncı çarpı suyun mol kesri. Yani suyun molü böyle toplam mol. Tabi buradaki toplam molü yazarken suda iyonlaşan kısım, iyonik bileşikler için ona dikkat etmeniz lazım. E, iyonlaşan kısım dikkate alınır. O zaman öncelikle bunların molünü bulalım. Bize bir şekilde mol gerekiyor. Öncelikle su için mol eşittir kütlemiz elli dört bölü mol kütlemiz on sekiz. O zaman böldük üç mol çıktı. Şimdi sodyum hidroksit için e, molü hesaplarsak mol eşittir sekiz bölü mol kütlemiz kırk sekiz bölü kırktan bir bölü beş yani sıfır nokta iki mol yaptı. Şimdi burada sıfır virgül iki mol bileşiğin molü. Az önce de söyledim. Bakın şuraya yıldızla attım. Önemlidir. Şimdi siz sodyum hidroksiti suya attığınızda sodyum ve hidroksit şeklinde iyonlaşır. Yani burası sıfır nokta iki mol ise başındaki katsayılar eşit olduğu için burası da sıfır nokta iki mol olur. Burası da sıfır nokta iki mol olur. Bakın biz toplam molü alırken burayı değil şunların toplamını alacağız. Onu da tekrar belirteyim. Biraz sonra formülde yerine yazarken tekrar söyleyeceğiz zaten. Şimdi suyun saf haldeki buhar basıncı kaç? altmış sekiz.
Çarpı suyun molü üç bölü toplam mol. Bakın sudan üç geliyor. Şu kısmı alacağımızı söyledik. Yani burası sıfır nokta dört yapar. üç eklersek üç nokta dört olarak çıktı arkadaşlar. Evet, buradan sadeleştirirsek şura şuranın yirmi katıdır. O zaman yirmi çarpı üçten bu işlemin sonucu altmış milimetre civa olarak çıkacaktır. Yani C şıkkı olacaktır. Yedinci sorumuza baktığımızda diyor ki yirmi beş derecede yüz sekiz gram su içerisinde yüz seksen dört gram etil alkol çözülmesiyle bir çözelti hazırlanıyor. Buna göre bu çözeltinin buhar basıncı milimetre civa cinsinden aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş. Şimdi burada iki tane sıvımız var. İki tane sıvıdan oluşan çözeltilerde buhar basıncını şu şekilde hesaplıyorduk. P çözelti diyorduk. Birinci sıvımız su. Yani suyun saf haldeki buhar basıncı çarpı suyun mol kesri. Yani suyun molünü yukarıya yazacağız. Böyle toplam mol şeklinde olacak. Artı ikinci maddemiz etil alkol olduğu için ona da alkol şeklinde yazıyoruz. Alkolün saf haldeki buhar basıncı çarpı alkolün mol, mol kesri, kesri yani alkolün molü bölü toplam mol. O zaman öncelikle biz şuradaki gramları bir mole çevirmemiz gerekiyor. Suyun molü eşittir. Yani kütle bölü mol kütlesi yapacağız. Kütlemiz yüz sekiz bölü mol kütlemiz şurada belirtilmiş on sekiz olarak. O zaman böldüğümüzde buradan altı mol çıkacak. Alkolün molü için de şunu yapacağız. Alkolün molü yüz seksen dört bölü alkolün mol kesiri kırk altı. Burası da dört mol çıkar. O zaman bildiğimiz yani verilen değerleri götürüp formülde yerine yazalım. Bakın suyun saf haldeki buhar basıncı otuz. Suyun molü altı bölü toplam molümüz on. Artı alkolün buhar basıncı kırk sekiz, alkolün molü dört bölü toplam mol on. Evet, buradan işlem yaptığımızda bakın e, şurada sadeleştirdiğimizde altı kere üç on sekiz yapar burası. Artı kırk sekizi dört ile çarparsak yüz doksan iki, ona bölersek on dokuz nokta iki yapar. Ve bu iki değeri topladığımızda otuz yedi nokta iki milimetre civa çıkar. Yani cevap C şıkkı olur arkadaşlar.
Sekizinci sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda verilen çözeltilerin koligatif özellikleriyle ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır denilmiş. Şimdi birinci yargımıza baktığımızda bir sıvıya uçucu olmayan katı veya kaynama noktası sıvıdan yüksek başka bir sıvı eklenirse her bir bileşenin buhar basıncı düşer. Tabi burada her bir bileşen derken sıvılardan bahsediyor. Şimdi mesela bir sıvıya katı eklediğimizde formülümüz şu şekildeydi. P çözelti eşittir. Mesela suya, çözücümüz burada su olsun. Suyun saf haldeki buhar basıncı ve tuz eklediğimizi düşünelim. E, ne yapıyorduk? Mol kesiriyle çarpıyorduk. Mol kesiri neydi? Suyun molü böyle toplam mol. Bakın arkadaşlar burada şunu söyleyeyim. Şu toplam mol suyun molünden daha büyük olacağı için şu işlemin sonucu birden küçük bir sayı çıkacaktır. O zaman suyun saf haldeki buhar basıncını birden küçük bir sayıyla çarparsak düşecektir. O zaman e, şu kısım doğru. Peki iki sıvıyı karıştırırsak, bakın iki sıvıyı da karıştırırsanız P çözelti eşittir. Mesela alkolle suyu karıştırıyorsunuz. Saf haldeki suyun buhar basıncı çarpı suyun molü bölü toplam mol artı saf haldeki alkolün buhar basıncı çarpı alkolün molü bölü toplam mol. Şimdi burada yine aynı durum, bakın şurada da var. Yani en toplam toplam mol sayısı suyun mol sayısından büyük olacağı için şu işlemin sonucu birden küçük çıkıyor. O zaman suyun e, saf haldeki buhar basıncını birden küçük bir sayıyla çarpacağımıza göre burası azalacaktır. Yine burada aynı durum söz konusu. Toplam mol sayısı alkolün molünden büyük olacağı için burada şu işlemin sonucu birden küçük çıkacaktır ve şu sayıyı birden küçük bir sayıyla çarparsanız burası da azalacaktır. O zaman birinci yargımız doğru. İkinci yargımıza baktığımızda çözeltilerin buhar basıncı çözeltiyi oluşturan sıvıların kısmi buhar basınçları toplamına eşittir. Bakın şurada açıkladık zaten, formülünü aldık. Yani buradaki çözeltinin buhar basıncı suyun buhar basıncı artı alkolün buhar basıncıdır. Bu ikisinin kısmi basıncını bulup toplayacağız. O zaman ikinci yargımız da doğru. Üçüncü yargımıza baktığımızda diyor ki endotermik çözünen doymamış katı sıvı çözeltilerde çözeltinin bir atmosferde sabit bir kaynama noktası yoktur. Çözelti doygun hale geldiğinde kaynama noktası da sabit olur demiş. Bunu da şöyle söyleyebiliriz. Bakın mesela şöyle bir grafiğimiz vardı. E, kaynama noktası ile ilgili şöyle yapıyorduk. Şurada bir kırılma yaşanıyordu. Daha sonra bir miktar daha artıyordu. Daha sonra sabit kalıyordu. Şuraya biraz daha keskin yükseltelim. Bakın şurada kırılma yaşadı ama bir miktar artıyordu. Daha sonra sabit kalıyordu. Şu ilk kırılmanın olduğu yerde ne diyorduk? Kaynama başladı diyorduk. Şurada bakın sıcaklığın arttığı yerde bizim çözeltimiz doymamıştır. Burada sabit değildir sıcaklığımız. Ne zaman ki bu çözeltimiz doyarsa o zaman e, kaynama noktası da sabit kalır. O zaman bu ifademiz de doğru.
Dördüncü ifademize baktığımızda saf suyu, saf suya sabit basınçta daha uçucu olan etil alkol gibi bir sıvı eklenirse oluşan çözeltinin saf suya göre kaynama ve donma noktası da düşer diyor. Evet, e, suya etil alkol eklediğinde donma noktası düşer. Hatta koligatif özellikleri anlatırken genelde işte uçakların alkolle yıkanma örneği verilir. Yani buraya ya da işte e, araba radyatörlerine etilen glikol dediğimiz bir alkol eklenirse e, ne yapıyor? E, donma noktası düşüyor. Kaynama noktası için de şunu söyleyebiliriz. Bakın saf su yüz derecede kaynar. Siz alkol eklediğinizde yetmiş sekizli bir derecede kaynayacaktır. Onun için ilk kaynadığı nokta yetmiş sekiz. O zaman ne olmuştur? Çözeltinin ilk kaynadığı sıcaklık onun kaynama sıcaklığıdır. Kaynama noktası da düşecektir. Bu ifademiz de doğrudur. Son ifademize baktığımızda osmotik basınç membranla yani yarı geçirgen zarla ayrılmış kapta çözeltilen derişim farkıyla ters orantılıdır demiş. Bu yanlıştır. Derişim farkı ne kadar büyük olursa osmotik basınç o kadar büyük olur. E, sıvı da o kadar hızlı geçer şeklinde ya da işte yükselme o kadar fazla olur şeklinde düşünebilirsiniz. Onun için bu ifademiz yanlış. Bu durumda cevap E şıkkı yani beştir. Dokuzuncu sorumuza baktığımızda diyor ki aşağıda X, Y ve glikoz maddelerinin sulu çözeltilerinin kaynamaya başlama sıcaklıklarının derişime bağlı olarak suyun kaynama noktasına göre artışları gösterilmektedir, görülmektedir demiş. Buna göre X ve Y maddeleri aşağıdakilerden hangileri olabilir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Bakın mesela e, glikoz için şu bilinen maddeden başlayalım. Bu maddemizi biz suya atarsak e, moleküler çözünen bir maddedir. Yine aynı şekilde yani formülü değişmeyecektir. Bir parçalanma, iyonlaşma olmayacaktır. Şimdi burada e, şu noktayı alacağım. Bakın buraya herhangi bir sayı belirtilmemiş. E, yani şu şekilde üç bileşim içinde buraya alacağım. Ben buraya bir molar diyorum. Siz buraya A molar, B molar, X molar. Yani X demeyin de X ile karışmasın. Herhangi bir değer verebilirsiniz. Bakın burası bir molar olduğunda başındaki katsayılar eşit olduğu için burası da bir molar olacak. O zaman sudaki bir molarlık kısım kaynama noktasını ne kadar yükseltmiş? üç A kadar. Şimdi geldim ikinci maddeme. İkinci maddem şuradaki X. Bakın ben X'e alacağım. bir molarlık kısmını suya atacağım. Ve bu maddem suda çözünecek. Peki suda çözündüğünde kaynama noktasını ne kadar yükseltmiş? Bakın şu noktadan buraya geldiğimizde altı A yükseltmiş. Şimdi burası bir molar olduğunda üç A yükseliyorsa altı A olması için buranın kaç molar olması lazım? iki molar.
Yani bura buranın iki katıysa buradaki molaritem de iki katı olacak. Yani buradan ben şunu söyleyebilirim. Benim X maddemin tanecik sayısı iki. Çünkü bir molar atacağım. iki molar şeklinde çıkacak. O zaman X'i incelersek, e, şimdi A şıkkına baktığında sodyum bir, bir daha iki. Bu olabilir. Magnezyum florür vermiş. bir, iki daha, bunun tanecik sayısı üç. O zaman B şıkkını eledik. Sodyum bir, nitratta bir, tanecik sayısı iki olabilir. bir alüminyum, üç de brom var. Buradaki tanecik sayım dört. Bu olmayacak. Yine sodyum bir, klor bir, tanecik sayısı iki olduğu için olabilir. Peki gelelim Y maddesine. Şimdi ben Y katısını alacağım, suya atacağım ve suda çözünecek. Tabi yine burada molariteme kaç dedim? bir molar dedim. Bakın kaynama noktasını ne kadar yükseltmiş? on iki A yükseltmiş. Çünkü buradan yukarıya giderseniz grafik şurada kesiyor. Burası da on iki A yapıyor. Bakın üç A'da bir molarlık çözünen kısım varsa buranın on iki A olması için, yani buranın dört katı ise buranın da dört katı olacak. O zaman burası dört molar olması lazım. bir molar atıyorum, dört molar şeklinde suda iyonlaşıyor demektir. O zaman şunu söyleyebilir miyim? Y maddesinin tanecik sayısı dört. O zaman A şıkkına bakarsak bir, üç daha dört. Evet, bu olabilir. Bakın burası bir, e, bir magnezyum, iki de klor, tanecik sayısı üç. O zaman C şıkkı olmaz. iki amonyum, bir de sülfat. Yine buradaki tanecik sayım üç olduğu için E şıkkı da olmayacaktır. Yani burada cevap A şıkkı olacaktır arkadaşlar. Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki dış basıncın bir atmosfer olduğu bir ortamda şu çözeltilerin, bakın birinci çözeltinin kaynama noktası, ikinci çözeltinin donma noktası aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş. Şimdi burada ayrı iki soru gibi çözeceğiz. Şimdi öncelikle birinci bileşiğimiz için şöyle söyleyeyim, formülümüz neydi? Delta T eşittir kaynama noktası sorulmuş, kaynama noktası sabiti çarpı molalite çarpı tanecik sayısı şeklinde kaynama noktasındaki yükselmeyi bulabiliriz. Tabi molaliteyi önce bulmamız lazım. Molalitenin de formülü molalite eşittir çözünenin molü bölü çözücünün kilogram olarak ağırlığıydı. O zaman bir de mol bulmamız lazım. O zaman başlayalım. Öncelikle mol bulalım. Mol eşittir kütle bölü mol kütlesinden. Kütlemiz on sekiz nokta sekiz bölü mol kütlemiz, yani magnezyum klorür mol kütlesi, bakın magnezyumun ağırlığı yirmi dört artı klorun ağırlığı otuz beş, otuz beşi iki ile çarparsanız burası da e, yetmiş bir yapacaktır. Şey, yetmiş yapacaktır. Hep otuz beş buçuk üzerinden düşüyor. Neyse yetmiş yapacaktır. Topladık, doksan dört çıktı.
Evet, burası sıfır nokta iki katıdır. Yani sıfır nokta iki mol oldu arkadaşlar. O zaman molalite eşittir sıfır nokta iki bölü çözücünün, bakın şurası iki yüz gram demiş. Onu da kilograma çevirirsek, bine bölersek sıfır nokta iki kilogram yapacaktır. O zaman sıfır nokta iki bölü sıfır nokta ikiden bir molal çıktı. Getiriyorum, formülde yerine yazıyorum bulduklarıma. Bakın delta T eşittir. Kaynama noktası sabitim sıfır nokta elli iki çarpı molaliteyi bir buldum. Tanecik sayısı. Şimdi siz magnezyum klorürü suya atarsanız bu maddemiz bir magnezyum ve iki klor şeklinde iyonlaşır. O zaman buradaki tanecik sayı, sayısı bakın bir, iki daha üç. O zaman şurası da üç oldu. Buradan çarparsak bir nokta elli altı derece çıkar. Bakın suyun normalde bir atmosfer basıncında suyun kaynama noktası kaçtır? yüz. O zaman bunu götürüp yüze ekliyorum. yüz artı bir nokta elli altıdan yüz bir nokta elli altı santigrat derece çıktı. Yani birincisi yüz bir nokta elli altı çıktı. Gelelim ikincisine. Evet, aynı şekilde öncelikle formülümüzü yazarsak benzer bir formüldür. Delta T eşittir. Bu sefer donma noktası sorduğu için donma noktası sabiti çarpı molalite çarpı tanecik sayısı. Tabii öncelikle molalite. Molalite içinde öncelikle molü bulmanız lazım. O zaman şöyle yapıyoruz. Mol eşittir. Kütlemiz altmış üç nokta dokuz bölü mol kütlemiz. Şimdi alüminyum nitratın mol kütlesi için de şunu söyleyebiliriz. Şimdi alüminyumun ağırlığı yirmi yedi artı şimdi azot on dört. Şurası on dört. Oksijen on altı. on altıyı üç ile çarparsanız kırk sekiz yapar. Bu iki değeri topladığımızda kırk sekiz, on dört daha altmış iki yapar. Bir de parantezin dışında üç var. altmış iki üç ile çarparsanız üç kere iki altı. üç kere altı on.